تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب. تؤمل أنك تحيا طويلا وشمسك مالت وحان الغروب. أتخفي السنين مع الأربعين، فكيف ستخفي اشتعال المشيب؟ تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب
Ama Allahu Zülcelal'i razı ettin mi her şey kolay olur. Her şey. Kabir kolay olur, Sırat köprüsü kolay olur, haşr meydanı kolay olur, terazi kolay olur. Ne dersen de hepsi senin dostun olacaktır.
وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Sen Allah'ın dostluğunu kazandın mı?
أتخفي السنين مع الأربعين، فكيف ستخفي اشتعال المشيب؟ بقلبك تبدو ندوب الجراح، وهيهات يا صاحي تخفي الندوب،
Dünya işiyle meşgul oluyor, az bir kar yapıyor, namazını terk ediyor onunla. Bunu da yaparım, bunu da yap, böyle böyle, hatta namaz vakti geçiyor, terk ediyor namazını. Veyahut da herhangi böyle basit bir şeyle günlük vazifesini, verdini, zikrini, taatini, ibadetini dünya için terk etmek, 1000 ton altınla bir torba toprakla satın almak gibidir aynı. Nasıl akılsızlıktır? Bir ton altın ile bir avuç toprak satın almak akıl işi değilse, işte dünya için ahiretine zarar veren de öyledir. Ancak onu ahirette bilecek ama. Burada bilmiyor. Burada lazım olmuyor. Sevap, günah, o ahiret manzarası görmediği için bilmiyor. Orada öyle iyi bilecek ama iş işten geçiyor. Onun için o ebedil hayat, o baki olan hayatımızı bu dünya geçici olan hayata kurban etmeyelim bizden geldiği kadar.
وهيهات يا صاحي تخفي الندوب، وهيهات يا صاحي تخفي الندوب.
Allahu Zülcelal tövbe kapısını açmak suretiyle Ne kadar kendi kullarına karşı merhametli olduğunu çok açıkça bize beyan oluyor. 1000 sene insan yaşarsa, Allahu Zülcelal'e karşı asi olursa o kişi ölmeden önce tövbe ederse Allah onun bütün o yaptığı olan isyanı, günahı affediyor Allahu Zülcelal. İşte bu tövbe kapısı Allahu Zülcelal'in çok büyük bir merhamet kapısıdır. Mümin insan için çok büyük bir nimettir. Tövbeye karşı insan böyle aşk ve muhabbetle daima gitmesi lazımdır. Sırat köprüsünde, mizanda ve bütün kıyamet gününün ehvallarına karşı insan tövbe etmese o büyük günahlar onun sırtında olduğu halde bu yerlerde perişan olacaktır. Bu manzarayı ara sıra göz önümüze getirelim. Eğer o manzarayı bir az göz önümüze getirirsek gece gündüz ibadet yapacağız. Peygamber aleyhissalatü vesselam o kadar Allah onu büyük yaratmış. Demiş ona inneke leala hulukun azimin, sen çok büyük bir azim ahlak üzerindesin. Öyle Allah onu methetmiş. Öyle olduğu halde annemiz Ayşe'ye diyor ki kıyamet gününde peygamberler de dahi üç yerde kimseyi hatırlamıyor. Sırat köprüsünde, mizanda ve insanların defter kitapları onların eline gelirken. Mizanda daima insan onun günah ve sevabı teraziye konulduğu zaman onun uçlarına bakıyor. Acaba hangi ağır olacak? Hiç dünyadan haberi kalmaz. Ahiretten haberi kalmaz. Sadece o iki terazinin uçlarını onun gözü onda, fikri, aklı, her şeyi onda.
Kitap defterleri de kar gibi yukarıdan insanların üzerine gelirken acaba sağ eline mi gelecek ya sol eline mi gelecek? O zaman da kimse kimse hatırlamaz. Sırat köprüsünde de peygamberler de dahi sellim sellim ya Rabbi diyor. Ya Rabbi selamet kıl insanları diyerekten titriyorlar peygamberler de dahi. Böyle önümüzde öyle korkunç yerler vardır. Dediğim gibi oraları böyle göz önümüze getirirsek çok ibadet yapacağız. Günahlardan da kendimizi muhafaza edeceğiz. Ama Allahu Zülcelal'i razı ettin mi her şey kolay olur. Her şey. Kabir kolay olur, Sırat köprüsü kolay olur, haşr meydanı kolay olur, terazi kolay olur. Ne dersen de hepsi senin dostun olacaktır. Sen Allah'ın dostluğunu kazandın mı yeter. O da kitaplardan anladığıma göre az olsa da Allah için yap. Azze ve Celle. Az olsa Allah için yap. Çok kıymetli.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب. تؤمل أنك تحيا طويلا وشمسك مالت وحان الغروب. أتخفي السنين مع الأربعين، فكيف ستخفي اشتعال المشيب؟ تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت.